Evet kıymetli Kadıköy Sokak ailesi, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Antalya Konyaaltı'ndan böyle soğuk, insanların üşüdüğü bir günden herkese selamlar. İçinizi ısıtmaya geldim arkadaşlar. Önce uzunlardan başlayayım, sonra kısalara gideyim, sonra yorumlarımı yapayım, olur mu? İlk olarak, ya da ben şöyle söyleyeyim. Önce uzunlar, uzunların hemen arkasına okur okumaz duyumlar. Sonra bitirelim, en son yorum yapayım. Bakalım bir de böyle deneyelim. Fenerbahçe'de kaleye Meslier ismi. Uğurcan Çakır transferi çıkmaza girdi. Milli kalecinin alternatifini İngiltere'de bulmuş. İngiliz basını Leeds United'dan ayrılmak isteyen Illan Meslier'in Fenerbahçe ile anlaştığını öne sürmüş. Ve Premier Lig'e dönerken kulübü son 7 maçta kulübede oturdu diyor. Bir sıkıntı yaşamış. Tabi Livakovic Fenerbahçe'de istenmeyen adam gibi, onun yerine de bunu düşünüyorlarmış. 10,5 milyon euro bedelle Fenerbahçe'ye geleceği aktarılmış. Duyumu vereyim. Illan Meslier'e dair hala sıfır duyumdayım. Bir. İkincisi Livakovic'in gideceğine dair de hala sıfır duyumdayım. Not göndermek istiyoruz ama hani konuşma yok, görüşme yok, teklif yok vesaire yok. Bilginiz olsun. Ben size duyumun hasını söyledim. Gerisini siz bilirsiniz. En sonunda toparlarken konuşacağım ama Meslier'e dair bir şey yok. Uğurcan defteri kesinlikle kapatıldı. Bu saatten sonra açarsak zaten ayıpsızlık olur, utanmazlık olur. Mourinho'nun yeni yıldızı Asensio. Aston Villa'da kiralık oynadı. Bonservisi Paris Saint Germain'de bulunuyor. Asensio için Fenerbahçe harekete geçti. Şimdi normalde yorumu sona sakladım dedim ama mecburen bunu söylemek zorundayım. Arkadaşlar size Allah rızası için söylüyorum. 3-4 hafta önce demedim mi? Asensio'yu bize önerdiler. Hatta bonservissiz alın dediler demedim mi arkadaşlar? Yani bunları ben haftalar önce söyleyince 3 hafta sonra sosyal medyada paylaşılınca hani ben şunu istemiyorum, yanlış anlamayın. Oo Mustafa hocam süpermişsin, senin duyumlar da süpermiş, sen şahanesin, bir tanesin. Hani Adnan Oktar muamelesi yapın istemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Sadece burada beni kötüleyen bazı arkadaşlar var. Bilmiyorum dertleri ne, tasaları ne anlamıyorum ama ya o arkadaşlar vicdana gelsinler. Ya yani ben de ailesini geçindirmeye çalışan bir adamım ama verdiğim duyumlarında böyle çıktığımda görmek mutlu ediyor. Şimdi Asensio olayına şöyle gireyim arkadaşlar. Jose Mourinho aslına bakarsanız Talisca'yı istemiyor. Bak mecburen yorumları son dedim ama yine özür dileyerek söylüyorum. Burada vermek zorundayım. Asensio'yu 10 numaraya alırsak bize faydası olur diyor. Yani şampiyonluk için gerekli diyor. Ve Fenerbahçe yönetimi de sözleşmesi 2026'da bitecek. Asensio için görüşmeler yapacak. 10 milyon euro önerilecek diyor. Şimdi piyasa değeri 20 milyon euro. 29 yaşında, bonservisi Paris Saint Germain'de bulunuyor ama nasip bu işler. Yani açık söyleyeyim, bu işler biraz nasip işleri.
Yani kendi açımdan söylemek gerekirse Asensio kimdir? Bir de işin o boyutu var. Şimdi İlker'e buradan selamlar olsun. İlker diyor ki almayalım diyor. Ben de diyorum ki alalım. Bak 1.82 boyunda İspanyol. Normalde ben İspanyollara gıcığım. Yanlış anlamayın, İspanyollar Türkiye'de tutmaz. İspanyol teknik adamlar, Hollandalı teknik adamlar Türkiye'de tutmaz. Futbolcularından da İspanyollar Türkiye'de tutmaz. Benim fikrime göre ama yani görmüş geçirmiş bir arkadaşımızdan bahsediyorum. Forvet, sağ kanat 10 numara oynayabiliyor. Sağ kanada Asensio olursa olmaz. Mantık değil. Ama şimdi Beşiktaş taraftarının Rafa Silva'ya aşık olduğu, bazılarının neredeyse işi daha da abartacağı dönemde Real Madrid'in efsane futbolcusu, Paris Saint-Germain, Aston Villa görmüş, yani Fransa Ligi görmüş, Premier Lig görmüş bir isimden bahsediyoruz. Peki Premier Lig'de ne yaptı? İşte benim alakadar eden kısım burası. 13 maç, 3 gol, 1 asist, 745 dakika. FA Cup'ta 4 maç, 2 gol, 248 dakika. Yine Şampiyonlar Ligi'nde 8 maç, 3 gol, 261 dakika ve Lig 1'de 12 maç, 2 gol, 4 asist, 620 dakika. Total bazda 1874 dakika, 10 gol, 5 asist. Yanlış anlamayın. Şu istatistik yıllık 4 milyon euroya bende okey. Ve ikincisi, adam Talisca'yı istemiyor. Yani Talisca'yı istemeyen adama bunu verirsen mantıklı olur. Ben söyleyeyim size. Ha, duyumlar. Ben zaten duyumu veren kişiyim. Ben bu duyumu %100 doğruluyorum. Ben bu duyumu 3 hafta önce söyledim. 3 hafta sonra çıktığından dolayı ben %100 doğruluyorum. Hatta Asensio bence Fenerbahçe'nin futbolcusu olacak. Hatta 8 numara, 10 numara, artık 10 numara değil zannetmiyorum. 10 numaranınki başka. <laughs> Ağzımdan da bir şey kaçırmam arkadaşlar. Öyle de dikkatli bir adamdır. Yani ben bu transferin olacağı görüşündeyim. Ama yıllık ücreti düşürmeye çalışıyoruz. Yıllık ücrette 6-6,5 isteyen bir Asensio, 4.2'ye kadar yükselebileceğini belirten bir Fenerbahçe var. Ama anlaşılır gibi. Ben söyleyeyim size. Sebastian Szymanski İtalya yolcusu diyor. Kaç kişiyle? Arkadaşlar ben bildiğimi yapayım mı? Yok sonra yorumu sakladım. Yok bilmem ne yaptım. İnanın kasıldım yani. Bırakın ben doğal halimle gideyim. İtalya'dan talipleri varmış. Yok. Sebastian Szymanski için 15 milyon euro bonservis belirledi. Gelmedi. Atalanta ve Fiorentina transfer için pusuda hayır. İtalya'dan yoğun ilgi var. Külliyen yalan. Atalanta Fiorentina devrede falan filan 15 milyon euro. 26 yaşındaki oyuncu kariyerine Avrupa'da devam etmek istiyor falan filan. Feyenoord yaz. 22-22'ye gönder. Sana Feyenoord'un en özel içerikleri gelsin. Aynı zamanda bu kampanya Feyenoord istiyor.
Sizden ricam lütfen duyumcu arkadaşlar. Ekrem Konur, Yağız Sabuncuoğlu, Sercan Hamzaoğlu, ne bileyim özellikle Aygün abi. Aygün abi senden özellikle rica ediyorum. Lütfen Szymanski duyumu vermeyin. Vermeyin de Feyenoord'a güzel güzel şey yapalım, satalım arkadaşımızı. Çünkü bak Szymanski iyi futbolcu ama bazı iyi futbolcular yani bu topraklarda olmuyor. Ben şunu söyleyeyim. Bir Yves Bissouma'yı 6 numaraya alsak, Szymanski yanına da Wendel alsak, hani ya da Fred çok çok çağ atlaması lazım. Ya da Asensio Szymanski yapsak, arkasına da böyle çok iyi toparlayıcı bir isim alsak. Ya da daha da abartayım arkadaşlar. Milinkovic Savic yanına Asensio, geriye de ulan bu şekilde de Szymanski zaten gitmiş oluyor. Kadroda yer olmuyor. Yani öyle bir şeyler arkadaşlar. Szymanski'yi göndermek istiyoruz. Gelen teklifi söylüyorum 7 milyon euro. Yani bilginiz olsun. 7'ye de biz göndermek istemiyoruz. Ama ben inanıyorum Feyenoord bir şey yapacak. Şu an için durumlar bu. Sol kanat hedefi Koeman demiş. Külliyen yalan. Kingsley Coman bizimle alakası yok. Peşin peşin söylüyorum. Ha, piyasa değeri yüksek mi? Yüksek. Gelse bomba etkisi yapar mı? Yapar. Gelse sevinir miyiz? Seviniriz. Ama yok arkadaşlarım, yok canım arkadaşlarım. Thomas Partey Arsenal'dan ayrılıyor. Bir şey söyleyeceğim. Aslında bir kıyaslama olsa, mesela ben şey kıyaslamasını çok merak ediyorum. İşte Thomas Partey ile misal veriyorum. Ya Fenerbahçe'dekini kıyaslasak. Mesela Amrabat'ı kıyaslasak. Bakın şimdi diyeceksiniz ki Mustafa hocam sen kesin Ali Koç'tan para aldın. Yok vallahi para mara almadım. Hocam sen kesin bir şey yapmışsındır. Ya Amrabat'ı ciddi söylüyorum bak, ben beğenen bir ismim. Yanlış anlamayın. Aa, bu arada harbi böyle bir şey varmış ya. Futbol verileri sayfasına teşekkür ediyorum. Admin ara beni bul. Çok güzel paylaşımlarınız var. Bakın şey yaparak yani herhangi bir şeyinizi çalmadan, kırpmadan hakkınızı helal edin. Yani sizin de reklamınızı yaparak bunları paylaşıyorum. Çok güzel bir karşılaştırma. Şimdi ben Thomas Partey konusunda bir şey söyleyeyim. Yanlış anlamayın. Bizim eldekiler hep bize kötü geliyor ama ya Amrabat sizin gösterdiğiniz kadar kötü bir futbolcu değil. Bak İsmail Yüksek konusunda bir şey söyleyeyim. Benimle zıtlaşacaksınız. Kabul etmeyeceksiniz biliyorum ama Bartuğ Elmaz bence İsmail Yüksek'ten çok daha yetenekli. Not. İsmail'i aldığımızda da ben İsmail'in yetenekli olduğunu söyledim ama Bartuğ konusunda siz bana güvenin. Şimdi şu ekrana bakın arkadaşlar. Milinkovic, Savic, Fred, Szymanski, İsmail Yüksek, Amrabat. Şimdi İsmail ve Amrabat'ın maç sayısı diğerlerine nispeten daha düşük. Fakat gol, asist olarak tabii ki de Amrabat, İsmail düşük olacak. Bunlar ön libero. Szymanski, Fred, Savic 8 numara oynayan. Nispeten Szymanski bir yerde 10 numara oynayan futbolcu. Maç başına topla buluşma sayılarına bakın.
Yani Szymanski'nin bu kadar az buluşması beni hayrete düşürdü. Yani biz pres yapsın diye şey yapıyoruz. Ama yaratılan büyük şans bu kadar az topla buluşup bu kadar şans üretmek haybeden bir şey değil. Kilit pas sayısında yine Szymanski'nin liderliği. İsabetli pasta Amrabat'a bir bakın arkadaşlar. Ha, Amrabat'ın yaratılan büyük şansının 3 olması bile çok iyi bir şey. Yani 6 numaradan 3 yapıyor. 8-10 numara oynarsa herhalde bu 15-20'leri falan bulur. Pas arası sayısında yine Fred'e bakın. Hiç beklemediğim performans. Ya pas arasında da Szymanski'nin önde olmasını bekliyordum. Açık söyleyeyim. Çünkü çok fazla görüyor. Ya da İsmail'in önde olmasını bekliyordum ama maalesef top kaybında İsmail zirvede. En az top kaybı yapan. Ama gel gör ki geriden yani bunların hepsi bütünleşik düşündüğün zaman da hani elle tutulur, gözle görülür istatistik bunlar. Kararı siz verin. Ben Partey'nin bu kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. 32 yaşında Partey artık son deminde, yanlış anlamayın, bugün veda etmesi falan bekleniyor. 52 maç oynamış bu sezon, 4 gol 3 asist yapmış. Ya arkadaşlarım bana kızmayın. Hani ben aynı taraftayım sizinle ama Thomas Partey'nin Amrabat'tan artısı yok. İsmail'den artısı yok. Bak isme takılmayın. Elbette Premier Lig yapmış. Elbette hocam ya sen ne saçmalıyorsun. Adam şöyle yaptı, böyle yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı. İşte yol yaptı. Sağlık ocağı açtı falan. Ya arkadaşlar yapmayın, etmeyin ya. Yani yapmayın, etmeyin. Yok, olmaz. Ha, Azpilicueta. Boşa çıkmış Atletico Madrid'den. 35 yaşında, 28 Ağustos'ta 36 olacak. Boşa çıkmış. Madem kariyere göre alıyoruz. Hadi bunu da alalım arkadaşlar. Stoper. Bak Chelsea, Atletico Madrid, Marsilya, Osasuna. Mükemmel bir şey kariyer. Anladınız mı demek istediğimi? Ya Partey de benim için düşüşte olan bir futbolcu. Onu söyleyeyim. Ya geleceğini zannetmiyorum. Al Hilal gözünü En Nesyri'ye dikti. Biz alırsak Bissouma almalıyız. Şimdi Al Hilal Osimhen'in ardından rotasını Fenerbahçeli Yusuf En-Nesyri'ye çevirdi. Aslında Galatasaraylıların eğer bu transferler yaşanırsa Fenerbahçe'ye ve Napoli'ye katkısı olmuş olacak. Niye? Fenerbahçe futbolcusunu güzel bir fiyata satacak. Hiç hesapta yokken. <clears throat> Osimhen de aslına bakarsanız öyle ahım şahım bir topçu değil. Yok Liverpool'a gidiyor, yok Barcelona'ya gidiyor. Ben ısrarla söylüyorum. Oralara gidecek topçu değil. Yine aynı şekilde Osimhen'i de adamlara şey yapmış oldu. Ne diyeyim size? Para kazandırmış oldu. Öyle de bir durum var arkadaşlar. Haliyle oraya para kazandır, buraya para kazandır. Sonuç kendilerinde bir şey yok.
Kendileri Jortingen'in Mortingen'i. Yani hal böyleyken bir durum var ortada. En-Nesyri'ye 30 milyon euroluk teklif yapıyor. Fenerbahçe 60 istiyor. Ama 40'a verme niyetindeyiz. İster misin? Ha şu var. Osimhen görüşmesi olumsuz sonuçlandı diyor. Rotayı En Nesyri'ye çevirdi. Ben size samimi bir şey söyleyeyim. Bunlar Osimhen'i istedi. Adamlar vermek istedi. Bunlar Osimhen'de az bonservis vermek istedi. Adamlar kabul etmedi. Şu an itibariyle Osimhen Napoli'de kalacak. Chelsea'nin de ısrarlı bir isteği var ama Chelsea 50'den fazla vermiyoruz falan filan diyor. <clears throat> Türkiye'ye zaten gelmesi mantıklı değil ama Osimhen transferi iptal olursa bunlar 60 milyon euroya En Nesyri'yi alırsa biz herhalde Ali Koç Başkan Fenerbahçe şampiyon falan deriz. Çünkü büyük bir transfer başarısı olur. Keşke olsa. Hatta ben şunu söyleyeyim. Gönlümdekini söyleyeyim. Amrabat'ı artı En Nesyri'ye 60 verseler ben bugün ikisini bir sararım, sarmalarım. Yanına da Kayseri'den hakiki orijinal 1 kilo sucuk koyarım. 5 kilo sucuk koyarım. 1 kilo ne lan? 5 kilo sucuk koyarım. Pastırma gönderirim de pastırmanın o şeyi kokutuyor. Ondan onu göndermem. 5 kilo sucuktan gönderirim 60 milyon euroya. Ama dediğimi unutmayın. İhtimaller dahilinde görüşmeler var. 30 milyon euroya veriyoruz desek bugün satılacak ama biz yükseltme derdindeyiz. Yani en az 40 milyon euroya satma derdindeyiz. Haberiniz olsun. 12 milyon euroluk beklenti diye bir haber yapmışlar. Yine bu da Amrabat'la ilgili. Fenerbahçe yollarını ayırmak istiyor. 12 milyon euro. Bak şimdi haberler değişmiş. Kızdığım şeyler değişmiş. Ben neye kızıyordum? Ya bir şey veriyorlar ama doğru vermiyorlar. Yani <clears throat> doğru vermiyorlar demiştim. Neyse. Bu sefer doğrusunu vermişler. Yani bu sene çöp gibi sanki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Beşiktaş Tammy Abraham haberini gördüm de 4 yıllık sözleşme yapacaklarmış falan. 15 milyon euro, 1.94, 27 yaşında İngiliz forvet. Bu sezonki istatistiklerine bakıyorum. Yani 41 milyon euroya almış Roma, Milan'a kiralamış 1,5'a hayır görmemişler. Roma'nın acil paraya ihtiyacı varmış. Beşiktaş'a 20'ye şey yapmışlar, satmışlar. Yani 45 maç 10 gol 7 asist 1757 dakika. Açık söyleyeyim bence iyi bir istatistik. Yani almaları gereken futbolcu. Ama bazı arkadaşlarım çöp diyor. Ben bilmiyorum. İtalya Kupası'nda 5 maçta 4 gol 1 asist yaptı hocam diyor. O zaten kastı diyor. Onu çık diyor. 40 maç 6 gol 6 asist. Bir forvetin şu istatistiği yapması hayır alamet mi diyor. Değil. Zaten piyasa değeri 30 iken kiralanıyor. 15'e düşüyor. Neyse o bizim sorunumuz değil. Biz Amrabat'ı vermeye çalışıyoruz. Ama sonuç ne olur? Nereye gider? Nereye evrilir? Bir şey diyemiyorum.
Yani 12 milyon euro artı 2'ye de kiraladık 14. Keşke birisi 20 verse de satsak diyoruz. Ama şu an için zor. Ha bazıları diyor ki hocam 20'ye satalım Thomas Partey'i alalım. Bana da o mantıklı gelmiyor. Bir şey daha söyleyeyim. İsmail Yüksek'in gitme ihtimali daha da fazla. Onu da söyleyeyim. Bak Fenerbahçe yeni sezonda savunma hattının büyük kısmını değiştirecek. Haberiniz olsun. Ve en az 2 tane transfer de planlanıyor. Şimdi nasıl değişecek? Şimdi Alexander Djiku 1, Becao 2. Bu ikisiyle de katiyen, katiyen, katiyen kesinlikle yollar ayrılmak isteniliyor. Bilginiz olsun. Avrupa'da bazı kulüplerin ilgisi var. Bu da gelen haberler arasında. Onu söyleyeyim. Ama resmi teklif yok. Şimdi Skriniar'ın bonservisini almak için görüşüyoruz mu? Görüşüyoruz. Bence Skriniar işi de olacak. Onu da söyleyeyim. Hatta %100 olacak bence Skriniar işi. Ha hani Galatasaray alıyordu? Hani Galatasaray 50 tane futbolcu getiriyordu? Hani şunlar bunlar alıyordu? Hani şu oluyordu, bu oluyordu? Fark ettiniz mi? Hepsi sustu. Şimdi Skriniar'ın indirime gitmesi bekleniliyor. Onu söyleyeyim, 12 milyon euro çok yüksek bir para. Ya Fenerbahçe vergi dahil 6-8 arasında almaya çalışıyor. Vergiler dahil. Yani 4 milyon euro versen vergiyle ne yapıyor? 6.4 yapıyor. Anladınız mı arkadaşlar? 5 milyon euro versen vergilerle 7 milyon euro yapıyor. Yani 5.2'ye falan almak istiyor Fenerbahçe. İnşallah da bu transferi gerçekleştiririz. Ha Becao'ya ulaşan resmi teklif yok. Onu söyleyeyim ama Atalanta'nın görüşmesi var. Ondan %100 eminim. İtalya'dan takip eden var. Brezilya'dan takip eden var. Ama aksiyon yok. Ama %100 eminim yani. Onu da söyleyeyim. Bunu da belirtmiş oldum. Ha inşallah gider. Niye gider? Çünkü Becao kalırsa sorun. Onun dışında Asensio, Jose Mourinho ile Asensio bu hafta görüşme gerçekleştirecek diyor Yağız Sabuncuoğlu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? O iş çoktan oldu. Hani bu saatten sonra transfer iptal olursa başka birisine falan anlaşır da ondan olur. Ben onu söyleyeyim. Son dakika Fenerbahçe Auraca'dan Jason Remeseiro ile ilgileniyormuş. Külliyen yalan. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hani her yalan haberi de mutlaka konuşmamız lazım diye onu da söyleyeyim. Yani bu tip haber niye çıkıyor o zaman hocam? Madem bu kadar yalan. Yani insanlar utanmıyor mu yalana? Hayır arkadaşlar, insanlar kazanacağı paraya bakıyorlar. Yani düşünün yani bazı takımlar var yeryüzünde şampiyonluk için şerefini satıyorlar. Şampiyonluk için şerefi satılanların olduğu bir şeyde Dünyada. Ya bu normal değil mi? Son haberim, Fenerbahçe'nin Asprilla'ya ilgisi gerçek görünüyor ancak Girona'nın oyuncuyu satmak için acelesi ve ihtiyacı yok. Girona'ya teklif edilecek bedelin de Watford'a ödenen 18 milyon euro bonservis bedelinin üzerinde olması veya ona yakın olması gerekiyor demiş Mundo Deportivo. Yaser Asprilla. Biliyorsunuz Fenerbahçe'mizin yepis yeni transferi Jhon Duran'ın kankiştosunun, görümcesinin, eltisinin, halasının, oğlunun, dayısının sonrasını unuttum. Ya 21 yaşında bir kanat oyuncusundan bahsediyoruz. Fakat cılız. Çok cılız. Şimdi ben şöyle anlatayım. Girona Watford'dan 18 milyon euroya alıyor sezonun başında. Bazı opsiyonlar koyduruyor. 25 milyon euroya kadar çıkacak şekilde opsiyon koyduruyor. Watford gelecekteki satışın da belli bir yüzdesini saklı tutmuş. Alacakmış yani yüzde, ama %20 falan bahsediliyor. Fakat bazıları diyor ki karın %20'si diyor. Asprilla tutmadı. Ancak Fenerbahçe'ye önerildi mi önerildi. Bakın Asprilla aynı zamanda Jhon Duran'ın menajerlik şirketine bağlı. Yani işin tuhaf tarafı burası. Ve Fenerbahçe olası bir transfer yaparsa Asprilla da dediğim gibi Jhon Duran'ın menajerlik şirketinde. Ve ikisi de Envigado kulübünde de birlikte forma giymişler. Falan filan Inter Milan. Şimdi oyuncudan yana sıkıntı yok benim bildiğim. Yani bu oyuncuyla ilgili bir sıcak bir duyumum yok. Ha, ben bunu yalanlıyorum ama gelmeyecek diyorum. Oyuncudan yana bir şey yok ama bir atılım yapar mıyız? Bir deneme yapar mıyız? Bence yaparız. Çünkü biz çok fazla kanat oyuncusuna deneme yapıyoruz. Bakalım diyoruz hangisini tutturabileceğiz. Ve şu anda gündemde olmayan, konuşulmayan bir kanat oyuncusuyla işi bitirme noktasındayız. Ama söyleyemiyorum arkadaşlar. Anlayışınız için çok teşekkürler. Evet, şöyle bir genel toparlayalım. Birçok kardeşim de desin ki Mustafa Hoca, işte çok seviyoruz Mustafa Hoca'yı. Posterini öpmeden uyuyamıyoruz falan filan desinler. Biraz da Fenerbahçe'nin bu sezonki golleri ekrana gelsin. Marco Asensio bence bu transfer oldu. Ciddi söylüyorum ama Talisca'nın gitmesini bekliyoruz ve Talisca gidecek bence bana sorarsanız. Ha şunu da söyleyeyim. Talisca'nın kendi çıksın Kur'an'a el bassın desin ki gitmiyorum desin. Ali Koç Kur'an'a el bassın gitmiyorum desin. Ben yine de zıttını söylüyorum. Yaser Asprilla ismi çok zayıf, çok cılız. Hani geçer not almadı ama uygun bir maliyetle alma, satın alma opsiyonuyla kiralama olursa bakın bonservis vermemiş olacağız. Bu seneki bonservis gelirlerini de toplamış olacağız. Başka yere aktarmış olacağız. Asprilla işine çok giremiyorum. Ne olur beni anlayın. Yalanlamak zorundayım. Beni de birazcık anlayın.
Onu da söyleyeyim. Jhon Duran hayırlı olsun. Birkaç gün herhalde kapı gelir. Beni yanılsınlar. 8 Temmuz dedim ya. Hadi beni yalancı çıkarsınlar. Bir an önce 1 Temmuz'da falan açıklasınlar. Thomas Partey'i ben zannetmiyorum. Meslier'i de zannetmiyorum. En Nesyri inşallah şans yaver gider de iyi fiyata göndeririz. <clears throat> Szymanski'ye gelen max 7. 12'den fazla gelse göndereceğiz. Amrabat'a beklediğimiz teklifi bekliyoruz. Djiku Becao 1'e 4 milyon euro gelmiş ama sanırım Djiku'ya gelmiş. 4'ü de az bulduk. 6-7 istedik. O da herhalde tıkandı. Becao Atalanta ile görüşüyor. Her an Atalanta sürprizi olabilir. Atalanta'yı unutmayın. Skriniar bence hayırlı olsun. Bence devam edecek. İsmail Yüksek gidecek. Bakın ben %90 gidecek diyorum İsmail'e. Şu an ortada fol var mı? Yumurta var mı? Yağız Sabuncuoğlu, Sercan Hamzaoğlu falan söyledi mi? Söylemedi. Bak benim bu videodaki duyumları araştırın. Sosyal medyaya bakın. Bazı arkadaşlar karalama kampanyası için söylüyorlar ama onlara da söylüyorum. Bakın. Bak Skriniar bence kesin diyorum. İsmail gidecek diyorum. Djiku Becao kesinlikle gidecek ama şu an doğru düzgün teklif yok diyorum. Amrabat'a şu an adam akıllı teklif yok. Szymanski'ye 7 var. En Nesyri kesin gidecek diyorum. Partey'i, Meslier'i yalanlıyorum. Jhon Duran hayırlı olsun diyorum. Asensio'ya da hayırlı olsun diyorum. Bak Asensio 1, Skriniar 2. İsmail Yüksek 3. Sıradaki 3 kapı söyledim aslında. Livakovic gidici, ona da doğru düzgün teklif yok. Talisca'nın da gideceğini söylüyorum. Bak sıradaki 4 kapı söyledim size. Kesinlikle gidecek. Çünkü yok. Koeman yanlış, yalan. Bartuğ Elmaz'ı zorluyorlar ama bence Bartuğ kalır, İsmail gider diyorum. Uğurcan defteri kapandı. Jason Remesier o da yalan. Ve anlatacağım şeyler bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir beğeniyi çok görmeyin. Görüşmek üzere.